Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, sizlerle birlikte sana söyleyeceğiz.
Bugün sizlerle birlikte Barbie Kombin Challenge oynayacağız. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada kameranın arkasında Şebnem var.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada çarktan ne çıkarsa olacağı için çarkı çevirip öyle karar vereceğiz. Evet.
Arkadaşlar Şebnem bize jüricilik yapacak.
Aynen. O zaman taş kağıt makasla başlayalım.
Tamam. 1, 2, 3.
2, 3,
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
O arkadaşlar ben yendim.
Evet, o zaman hemen ilk olarak Azra'nın bebeğini çarkı çevirerek karar verelim.
Ne gelecek acaba?
12. bebeği, yani en sondaki bebeği alıyorsun.
Aa, çok güzel. Arkadaşlar bir şıklığına bakar mısınız?
Eklemli.
Evet, sen çok güzelsin.
Şimdi Nisa için çarkı çeviriyoruz.
Acaba güzel mi gelecek? Fındık. Ne geldi?
Dördüncü bebek.
Dördüncü bebek. Aa, bu da kıvrılıyor.
Ve bu da güzel.
Evet.
Kombinlerinizden anlaşılacak. Evet.
Bayıldım.
Şimdi buradan kombin çarkına geliyoruz.
Arkadaşlar bu arada çok komik bir şey oldu az önce. İkimize de kıvrılan bebek geldi.
Evet. O zaman hadi kombin çarkını da çeviriyoruz.
Çok şaşırdım.
Yine ilk daha demin Azra çıktığı için yine Azra için çeviriyoruz.
Ay. Acaba? Ne geldi?
Beşinci kombini alıyorsun.
Of arkadaşlar süper.
1, 2, 3, 4. Beşinci bebek ve gerçekten güzel bir kombin. Evet.
Ben bayağı güzel kombinler tamamlıyorum arkadaşlar. Eğer bana erkek ayakkabısı çıkmazsa süper bir kombin tamamlarım.
Evet, şimdi sıra Nisa'nın kombininde.
Bana da inşallah açık mor ayakkabısı gelir. Bir de şunu gelir inşallah.
Ay çok güzel gidiyor. Nisa'ya ne geldi?
Ona da 6. kombin, yani bu geldi arkadaşlar. <laughs> Kız bebeğine erkek kıyafeti giydirecek.
Arkadaşlar süper gidiyorum ben.
Evet, şu an Azra biraz daha iyi gidiyor.
Çok güzel.
O zaman ayakkabı çarkına geldik.
Bakalım ayakkabılarda bana ne gelecek? Ayakkabılar.
Evet.
Azra, sana açık mor ayakkabı geldi.
Oo, ben bayağı güzel tamamlıyorum.
Göstereyim arkadaşlar.
Vay, çok şık bunlar.
Evet. Şimdi Nisa için çeviriyoruz.
Çok güzel tamamladım. Bakalım Nisa yine gelecek.
Arkadaşlar <laughs> Nisa yeşil ayakkabı geldi.
Yani.
Yani erkek bebeğin olan yeşil.
Aa, arkadaşlar Nisa hep erkek kombin tamamladı.
Azra, bu ayakkabı normalde bu kombinin ama erkek bebek gelseymiş Nisa'ya onun kombini değilmiş ama kız bebek geldi. O zaman hemen giydirip geliyoruz.
Arkadaşlar çok şık bir şey tamamladım.
Gerçekten çok şık. Zaten bebeğin kendisi de şık. Gerçekten güzel oldu. Nisa'nın bebeği de bu şekilde oldu arkadaşlar. Aslında bir şu bebek çıksaydı Nisa'ya gerçekten güzel olacaktı ama o bebek geldiği için birazcık sıkıntılı. O zaman ikinci kombinleri yapalım.
O zaman bu bebekleri bırakıyoruz.
Bu sefer daha demin Azra başladığı için bu sefer Nisa başlayacak. Çarkı çeviriyoruz.
Evet, bakalım Nisa ne gelecek?
8. bebek.
8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Arkadaşlar güzel bir bebek geldi.
Evet, güzel bir kız geldi. Bebeği şu anlık güzel. Azra için çeviriyoruz.
Bakalım bana da gelecek.
11. yani bu bebek geldi.
Wow! Çok süper.
Şu an bebeklerin ikisi de güzel arkadaşlar. O zaman kombinlerini seçmek için tekrardan çarkı çeviriyoruz.
Evet, bakalım Nisa sana ne kombin gelecek?
İnşallah yine erkek bebeğin kombini gelmez.
Ay, bir kez daha öyle olursa çok gülerim.
Arkadaşlar 4. kombin yani bu geldi. Bu kıyafet geldi Nisa'ya.
Bence güzel bir elbise. Bakalım bana ne gelecek?
Evet. Şimdi Azra için de çeviriyoruz.
Oh, sana güzel bir şey gelecek.
İkinci kombin, yani Azra'ya da bu geldi.
Oo, bayağı iyi, bayağı. Şimdi ayakkabılara geçelim.
Evet, ayakkabıları da döndürelim ve tekrardan.
Ayakkabılar. Ay, çok güzel. Çok şıklar. Ne geldi?
Nisa'ya beyaz kız ayakkabısı geldi.
Beyaz kız ayakkabısı arkadaşlar. Bu biraz sıkıntı. Güzel ayakkabı ama bayağı sıkıntı. Çünkü arkadaşlar.
Çünkü Nisa'nın bebeği düz taban ayakkabı <laughs> değil.
Bakalım ne olacak.
Ne olacak? Artık giydirebildiğimiz kadar giydireceğiz. Şöyle çeviriyorum.
Yani. Ay, ne gelecek acaba?
Bu ayakkabı geçen turda gelmişti. Bunun yanındakini seçelim o zaman biz. Sen de sarı botu alıyorsun.
Of of, güzel oldu.
Sarı botları da göstereyim.
Çok güzel bunlar da.
O zaman hemen giydirip geliyoruz.
Arkadaşlar kombinlerimizi yaptık. Benim kombinim
Azra'nın ikinci kombini bu şekilde.
ve bunlar.
Nisa'nın ikinci kombini de bu şekilde. Normalde arkadaşlar bu elbise biraz fark ettiyseniz şurası garip duruyor. Niye? Bu normalde kafasını çıkarıp boynundan geçirmemiz gerekiyordu. Ama bu bebeğin kafası çıkmadığı için mecburen bu şekilde giydirmek zorunda kaldık. Düz taban ayakkabı olmadığı için de biraz ayağında garip duruyorlar. Evet.
Arkadaşlar o zaman bu videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.